Şehir kurmak ahlaktan bağımsız değildir. Davranış gündeme geldiği zaman, bir davranışın değer hükümleriyle kontrolü söz konusu olduğunda, medeniyet tasavvurunun inançla olan ilişkisini kontrol de gündeme geliyor. Çünkü insan dediğimiz varlık seçer ve değiştirir. Emir demiri her zaman kesmez. Bazen keser, bazen kesmez. Bu kontrol mekanizması da ahlak ve hukuktur. Ahlakın sınırları yoktur. Her hareketimiz ahlaki veya gayri ahlakidir. La ahlaki hareketimiz söz konusu değildir. İslam medeniyeti açısından söylüyorum. Modernite açısından toplumsal ahlak vardır. Kamu ahlakı, birey ahlakı vardır ama bir de özel alan tarifi vardır. Özel alana kimse giremez ama siz, sizi yaratan Allahü Teala'nın sizi her an gördüğünü ve kendi meleklerine efalinizi yani fiillerinizi kaydettirdiğine inanıyorsanız özel hayat diye bir şey söz konusu olamaz. Hatta dervişlikte fiilden öte kalbin hayatına dahi karışırlar. Şu altın ne güzel, şuradan alıversem görmezler ama haram, almamalıyım gibi sözler söylerseniz kalbinizin kirlendiğini bilirsiniz. Kalp öyle bir halde olmalıdır ki göz o altının cazibesini görmesin. Hatta altına bir cazibe atfetmesin. İndinde çakıl taşıyla altın bir olsun. Demek ki medeniyet tasavvuru üçlü bir sistemdir. İnanç ve değerler sistemi kendi içinde tutarlı, anlaşılabilen, insan zekasının anlayabileceği, hiç sofistike değil, çok net, oradan ortaya çıkan davranışlar ve bunları kontrol eden ahlak ve hukuk. Hukuk daha dar bir alanı kapsar ama can acıtıcıdır. Mesela bir hareket gayri ahlaki olabilir ama gayri hukuki olmayabilir gibi. Bu değerler yazılı kurallar bütünü olarak dile getirilebilir. İşte oradan da kelamla felsefe çıkıyor. İnsan zekası onu bir sistem haline getirmek istiyor.
Mesela Marksist düzen içerisinde yorumcular geliyor. Marx'ın değerlerini yorumlayarak aslında yazılı hale getiriyorlar. Adam ilk olarak felsefeyi vaz ediyor. Yani bir alem tasviri yapıyor, yorumluyor ve gelişen hadiselere göre onu revize ediyor. İnsan zekası böyle. İslam'da da böyle oldu. Aristoteles'te, yani Antik Yunan'da da böyle oldu. Orta Çağ Kilisesi de böyle yaptı. Her hareketin bir karşılığı vardır. Yani tatbikata ve ilkelere bakılıyor. Sonra da yorum getiriliyor. Böylece içtihat oluşuyor. Yapılan içtihatla ilkeler arasındaki ilişkiyi de izlemek lazım. Ne kadar sağlam bir ilişki kuruldu? İlkelerden taviz verildi mi, verilmedi mi? Peki kim yapacak bunu? Her toplumun içinde çıkan bir takım adamlar yapacak. İster istemez öyle bir çıkıyorlar ki söyledikleri sözler toplumu etki altına alıyor ve toplumun problemlerini çözüyor. Yani boşu boşuna etki altına almıyor. Şehir de madem ki bir davranış biçimidir ve toplumsaldır, o halde özellikle inanılan, benimsenen ve yaşanan, dedektifleri ortaya koyan değerler sisteminden bağımsız değildir. O halde şehir de bir ahlak ve hukuk sorunudur. Yani bir şehri kurmak, dönüştürmek ya da muhafaza etmek ahlaki bir problemdir. Ahlaktan bağımsız değildir. Şehirde yaşamak, o şehri inşa etmek ve o şehirde inşa edilmek, yani şehrin fiziğiyle ilgili bizatihi bir eylem ve bu eylemin insanı etkilemesi de bir ahlak ve hukuk sorunudur. İnsanlar umumiyetle olayın hukuki boyutunu çok net görürler. Neden? Çünkü hukuki boyutu ihlal ettiğiniz zaman canınız acır. Müeyyidesi vardır, yaptırımı söz konusudur. Ama şehir hukuktan daha geniş bir kapsamda bir ahlak meselesidir. Hem kurmak, hem dönüştürmek, hem şehirde yaşamak. Neden? Çünkü bir davranış biçimidir ve o davranışın arkasında sizin inandığınız değerler sistemi vardır. Yani davranışlarınız değerlerinize uyuyorsa orada ahlaki bir uyum ortaya çıkar. Özellikle çağımızda ve özellikle ülkemizde şehri kurmanın, şehirde yaşamanın, şehri kullanmanın ve şehri dönüştürmenin ahlaki boyutu göz ardı ediliyor.
Daha doğrusu göz ardı edilmiyor da şöyle söyleyelim. İnsani ögelerden, ilkelerden yola çıkan, hatta biraz daha netleştirelim, İslam medeniyetinin değerlerinden yola çıkan bir değerler sisteminin davranış biçimleri ve bununla ilgili ahlak şu anda bizim şehirlerimizde görülmüyor. Onun yerine bütünden koparılmış bir kapitalist ahlak görüyoruz. Mesela kapitalist sistemin bir sistem olarak tümüyle tatbik edildiği şehirlerde de bir ahlak vardır. Ama şu anda Türkiye'de ne o ne bu. Sıkıntı zaten orada. Kapitalist sistemden bir parça kopardık. Sistemi tümüyle almadık, alamadık. İyi veya kötü orasını tartışmıyorum. Ama başımıza gelen ondan alınan hırs öğesi. Benim olsun, güçlü olsun ögesi şu anda görülüyor ama kapitalist sistemde o ögeyi denetleyen toplumsal bir denetim mekanizması vardır, o da bizde yok. Onun için böyle ucube şehirler ortaya çıkıyor maalesef. Daha doğrusu yaşanılmaz şehirler ortaya çıkıyor. İlk etapta belki bu şehirler bazı insanlara veya bazı kesimlere büyük imkanlar sağlıyor. Ama unutmayalım ki hayata bir bütün olarak baktığımız zaman, çünkü hayat bir bütün, bunun maliyeti çok yüksek oluyor ve bunun da maliyeti önce fiziksel, bedensel, sonra ruhsal tekrar bize dönüyor. Şehir, ahlak, medeniyet tasavvuru ilişkisi böyle bir hadisedir. Bir medeniyet tasavvurunun ne olduğu ana hatlarıyla bu şekildedir. Mutlaka bir tasavvura dayalı olarak kurulması gereken şehir, o tasavvuru ya yansıtıyordur ya da yansıtmıyordur. Yansıtamadığı zaman bir başka medeniyet tasavvuruna ait elektrik, yani parçacıl, o tasavvurun gene bütününü almayan acayip neticede yoz, yaşanmaz bir yapı ortaya çıkıyor.
İçimde AVM Var. Eser Sadettin Ökten. Seslendiren Sami Zorlu.